bülbül name sevdana sadadır efendim. Yolunda canlar sana fedadır efendim. Aşkın uğruna her şey sezadır efendim. Senden uzaklık. Senden uzaklık bize cezadır efendim. bütün bir alem sana hayrandır efendim. Aşkına tutuşulan devrandır efendim. Sözün baş göz üzere termandır efendim. Sevkin içine kainat harmandır efendim. bereketin hayatı doldurur efendim. Senin yokluğun saç baş yoldurur efendim. Pirakın gönülleri soldurur efendim. Rahleyi tedrisatın oldurur efendim. peygamberlik tahtının şahısın efendi. Güzellik kenti padişahısın efendi. Gönlümüzün güneşi mahısın efendi. Sana dil beste kalbi ahısın efendi. gönüllerde, zihinde, baştasın efendim. Nakış nakış işlenen, taştasın efendim. Sofra baş köşesinde, açtasın efendim. Gözlerde, gözlerde ıslak ıslak, yaşlasın.